Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir ara sonra tekrardan geldik Bedwars'a. Ama bu sefer Bedwars böyle oynamayacağız.
Boş beleş.
Challenge'ımız var. Arif, ben yatağı kapatayım. O sırada challenge'ı sen hemen yana yol çek. Arkadaşlar şu andan itibaren 2 dakikamız başladı. 2 dakika içinde.
Aha bunlar bize geliyor.
Tamam, sen de onlara git hemen. 2 dakika içinde yatak kıramazsak eğer, yani rakibin yatağını kıramaz, oyundan çıkacağız arkadaşlar.
Düştüm.
Ama kırarsak o 2 dakikamız sıfırlanacak. Tekrardan başka bir base kırmaya gidebiliriz. Öldü öldü öldü. Çok güzel.
Rushlıyorum direkt.
Direkt rushla, direkt rushla. Ben bir TNT alıp geliyorum. Birazcık oyalayabilirsem mükemmel.
Süremiz bitmez. Umarım süremiz bitmez.
Aynen bizim kaç dakikamız kaldı acaba ya?
Kırdım, kırdım.
Oley, tamam. 2 dakikamız şu andan itibaren durdu. Şimdi arkadaşlar hazırlık sürecini yapacağız. Ondan sonra bir iki dakika daha başlatıp hemen diğer base'e. Ama arkadaşlar diğer 2 dakikamıza başladı.
Oo, ne yapıyor bunlar ya?
Ama nasıl gidelim biliyor musun? Dur gel gel benimle gel. Öyle gitme, öyle gitme, gel.
Tamam. Yukarıdan mı? Anladım.
Aynen aynen. Ya bak en sevmediğim şey ama arkadaşlar 2 dakikam olduğu için burası daha kısa ya. Hani bir ağaçlar birbirine yakın.
Gören de Allah'ına kavuşacak zannediyor. Hadi be. Ben kırıyorum. Kırdım. Süre sıfırlandı o zaman.
Çok güzel, 2 dakikamız sıfırlandı. Harika harika. Oh, mis gibi oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada 2 dakika içinde kıramazsak, misal veriyorum 2 dakikamız doldu, kıramadık. Oyundan çıkıyoruz, hub çekiyoruz.
Bu griler de Allah katına çıkıyor.
Şimdi yeşil.
Demin gördüm.
Ne yapalım biliyor musun? 2 dakikamız şu andan itibaren başlasın.
Heh.
Hemen sol base'e gidelim, yeşile bak.
Olur.
Gidelim.
Tamam.
Bende bir tane bomba var. Orayı bomba. Yeşil mi?
Olur.
Kırmızı mı? Kırmızı ora.
Kırmızı da kırılmış ora.
Evet evet. Onu sen oradan yol çek, oradan buluruz yeşili. Yeşil oraya gelmiş ama. Hemen.
2 dakika devam ediyorsa işimiz sakata gelecek.
Ama bayağı güzel gittik bak. Bayağı güzel gittik.
Güzel güzel.
Yeşil nerede ya? Çok uzak galiba yeşil. Aa sarı. Tamam. Aa yeşil bura lan.
Kırdım yeşili.
Çok güzel. Çok güzel. 2 dakikamız sıfırlanmadan. Pardon, 2 dakikamız sanırım.
Gel.
Ben de şu an sağ solda süreç yok. Bitmeden yaptık herhalde. Şunu al da bir zırh çek.
28 tane altınım var şu an.
Güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu 2 dakika challenge bayağı iyi ya. Arif'in aklına geldi bu arada. O değil de hiç ne elmas ne 9 elmasım var.
Ananı avradını.
Buradan direkt sarıya gidelim. Biz niye uğraşıyoruz ki?
Olur.
Şimdi zamanımız bir daha başlasın arkadaşlar. Hemen başladı zamanımız şu an gördüğünüz üzere. Bombam var, TNT'm de var. Arkadaşlar bu arada ben uzun zamandır Bedwars oynamıyorum son videodan sonra.
Bunlar manyak. Süre sıfırlandı.
Geldi. Şunu bir atsak. Çok güzel. Ah be, ben öldüm. Bu arada arkadaşlar 2 dakika doldu mu harbi bilmiyoruz. Belki de 2 dakika geçti, haberimiz yok, devam ediyoruz yani. Ama geçmemiştir ya, hızlı kırdık.
Vallahi ya.
Bence geç.
Bence de ya. Beyze mi sanki? Yok değilmiş.
Ona ben de onu. Şimdi sarı nereye gitmiş olabilir? Oğlum sarı acaba oraya suyu koyup sudan bekliyor ya.
Orada yok buraya.
Öyle bir şey, öyle bir hainlik yapmış olma ihtimali.
Olabilir. Her şey beklenir bundan.
Ben şu sarının hemen suyunu kapatayım.
Min çarpılmış hareketleri yapıyordu da biri.
Ne yapıyordu lan, ben onu görmedim.
Bloğu kırıp tekrar falan koymaya çalışıyordu ya.
Arkadaşlar millet delirdi ya.
Çoğu kişi kırılmış ki.
Şimdi arkadaşlar bir tek biz kırılmamışız. Bu saatten sonra 2 dakika muhabbeti yok. Arkadaşlar 2 dakika içinde o zaman diğerini öldürmeye çalışalım da nerede olduğunu bilmiyoruz. Biraz sıkıntı. Nerede?
Bizim base'e geliyor. Ben atladım direkt aşağı.
Tamam ben de geri.
Sen başla süreyi, sen başla süreyi.
Tamam 2 dakikamız başladı arkadaşlar. Şu andan itibaren öldürmemiz lazım onu. Oğlum ben ilk intihar etmemişim. Ediyordum. Sevmişim. Evet arkadaşlar 2 dakika bitti, 2 dakika.
Onu.
Arkadaşlar geldik 3. parta. İkinci partı bir zamandan dolayı kaybettik. Yani başta target demeseydik zaten onları da döverdik. Onları da kırardık da. Target deyince
Hayvan oğlu hayvanlardan.
yapabileceğimiz bir şey kalmadı. La şubumuzu çek. 2 altın atsana bana.
At.
Hemen TNT'mi alayım. Yok odunla kaplayayım ya. Boş ver TNT şimdi. Evet.
Düştüm.
Arif Reis'i gördüm. O ne? Ha bize geliyor. O ne diyor? Bak. Bak.
2 dakikayı başlattın değil mi?
Başladı başladı. Oha bak onu demeyi unuttum. Başladı. Şu an o da yukarı çıkıyor ha, dikkat et.
Ananı.
Kim daha iyi temsil edecek yarışması yapıyoruz şu an.
Girdi mi sen base'lerine?
Evet, yatağı açık da kapladı büyük ihtimal. Hemen geliyorum.
Ben adamların base'indeyim. Selamun aleyküm ya.
Umarım da almamışsındır.
Yo yo ama 2 dakikamız var.
TNT aldım. TNT aldım.
Bende var zaten TNT. Bıraktım TNT. 1 2 3.
Hadi kırarsın. Helal be.
Yes be. Birini öldürdüm, birini de eledim. Bak mis. 2 dakika içinde onu kırdım. Bunu arkadaşlar bu seriye güzel bir like gelirse bunu 1,5 dakikaya veya 1 dakikaya düşürelim Arif.
Tabii ki de.
Yapalım seninle öyle bence.
Yapalım ya.
Sarıyı eledim mi?
Sarı gitti ya. Herhalde başlattı ya. O da geldi.
Ha, tamam tamam. Direkt kendi çıktı.
Ben diğerine gidiyorum o zaman.
Aga şu elması alayım, geliştireyim, diğer 2 dakikayı başlatacağım.
Tamam. Tamam bekliyorum.
Bekle. Bekle.
Tamam bekliyorum seni.
Hı.
Fenasın reis.
Evet ya, fena fena. Aa, bir an seni sarı zannettim.
Yok yok. Ben sarı olurum.
Oğlum bu takım arkadaşını gösteriyor, uzaktan yemyeşil gösteriyor ama böcek.
Ha, bunlar umarım bizi fark etmez. O zaman başlat süreyi.
Dur dur bekle. Ben başlatacağım süreyi biliyorum. Fatih sakın başlatma ha, bak sakın. Tuzağımızı kuralım bir tane. Şundan oğlum 2 tane altının var mı ya hiç?
Altın alt.
Bir tane de olsa olur. Alacağım da bir tane altın elma alacağım. Öleceğim yoksa.
Ha, tamam.
Tamam.
Hadi buradan gidelim. Oo.
2 dakika başladı beyler. Evet 2 dakikamız başladı şimdi. Oha. Evet.
Ben gene düştüm.
Oğlum bu adam pro ya. Pro var ya. Pro baba. Bunun nicki kesin Pro Gamer YT. Şey yapsana. Hızlıca gel. Bak zamanımız var ha.
Tamam.
Agalar zaman olmasa var ya hepsinin içinden geçeriz de. Zaten ilk partı kazandığımız için bunları o kadar önemsemiyorum da. Sonuçta bir part kazandık 2 dakikadan. Yani tahminimce kazandık. O da kesin bir şey değil.
O adam Allah'ına çıkıyor ya.
Ya çok güzel.
Geldim geldim.
O zaman ne yapalım, hadi gidelim dayı.
Arkandayım senin.
Şey aldım, TNT'm var bir tane ama. Oğlum
Bende de ateş topu var ama adam çıkıyor yukarıya.
yolun üstünde. Lan lan.
O bende, o bende, o bende, o bende. Oo.
Fena vuruyor bu.
Lan 2 dakikamız var ya, salın bizi ya.
Lan adama bak.
Uy.
Helal.
Hemen gitmem lazım, hemen hemen.
Çıkıyor bu arada.
Hayır ya. Ben düştüm. Oğlum onu kıramadık değil mi? 2 dakikamız bitti mi acaba? Bak bir 2 dakikamız daha olsun. O da neden olsun? Neden olsun biliyor musun? Nereden gelsin bak. Ben hemen size açıklıyorum.
Hı.
O 2 dakikamız daha önce 2 dakikayı doldurmadan kırdık ya. Onların ödülü onlar. Onlar birikti, bir 2 dakika daha yaptı orada.
Bir de bunlar Osmanlı Savaşı'na girecek de öyle kaplamış yatak.
Evet bunlar anlamadım herhalde.
Aşağı mı atladın sen?
Evet de. Öldürdüm ve öldüm oğlum.
Aynı anda öyle.
Ben de niye atlamadın ya?
Ben çıkacaktım yukarıdan.
Bak bu arada 2 dakikamız var. Onu da bitirirsek başka 2 dakikamız yok ha. Hadi. Hadi abi lütfen kıralım. Geri zekalı. Bak işte abi bu. Bak harbi diyorum şimdi analarına avratlarına küfür edeceğim.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Nefes alamazsın ha.
Yani niye yukarıdan yol yapıyor? Ya nereye gidiyor? Ne? Ya ben de ona gidiyorum. Boş ver oğlum, bizi gitsin kırsın. Benim amacım şu 2 dakika içinde onu kırmak. Aşağı mı atladı lan?
Ha, atlayacaktı. Aldı beni ya.
Tamam, bir tanesini öldürdüm. Bir tanesi bizim base'e geliyor. O sende. Abi lütfen 2 dakikamda olmamış olsun. Lütfen. Vietnam Savaşı'na geliyor sanki şeref.
Vallahi ya.
Oğlum 2 dakikamda oldu mu ya? Kırdım ama agalar kırdım be. 2 dakika 2 dakika olmamıştır inşallah. Attım birinde. Diğeri sende. Hadi lütfen.
AFK bu arada.
Oğlum nasıl abi?
Bloğun üstünde kaldı adam. Nasıl bir şansı.
AFK ise hallet onu ya. Hiç acıma ya. Acıma yetime döner koyar.
Götüne
Agalar 2 dakikamız umarım da olmamış. Olmuşsa da olmamış olsun ya. Agalar 4 dakika falan dedik ama. Neyse şimdi bu kimin base'i? Bir 2 dakika daha başlattın değil mi Fatih? Adamlara gidiyorum çünkü bak. Adamlara vallahi gidiyorum. Oğlum bu bunu kırıyor muydu lan? Aa burası onların base değil ki. Vay.
kahpeler.
Biz bana oyun yaptı. Oğlum adam base'ini. Ha şöyle bir yer.
Artık boşa gitmesin ya. O zaman ben hiç uğraşmayacağım bunlara.
Oğlum ben
Ortadan başka bir base'e gideceğim.
aynen. Ortaya gidelim. Ortanda aynen dediğin gibi başka bir base'e gidelim. Agalar bu arada harbi challenge olduğu için daha zor ya. Bir like patlamanızı alsak. Ortaya nereden gittin? Önemli olan o.
Kırdım kırmızıyı.
Oo maşallah daha 2 dakikamızı başlatmamıştık bile, adam kırdı ya. Agalar ekstra 2 dakika demek bu. O zaman bunun ekstra 2 dakikası ne biliyor musunuz? O ilk aldığımız ekstra 2 dakika vardı ya yan basic. O. Bu o. Bayağıdır oynamıyorum ama korkuyorum yapmaya diye.
Düştüm ya. Yol yaparken düştüm.
Oğlum bu maviler falan kılıcı ananı avradı. Ananı avradı.
Ne oldu?
Gelme oğlum yanıma, gelme. Oğlum vallahi geliyorlar lan.
Ölmediysen geliyorum.
Vallahi geliyorlar lan.
Ölmediysen geliyorum.
Aa bana gelmiyor. Dur. Bu zümrüt mümrüt aldı, bu sıkıntı bu. Bana gelmiyor ama.
Yani ortada anladım.
Ortada değil. Zümrüt almış base'ine gidiyor. Ortadan base'ine gidiyor. Benim bu adamı gidip öldürmem lazım.
Oo, ortada biri var.
Aga bu maviler acaba zümrütle ne yaptı ne?
Gitti. Bir tanesini aldım.
Aa bunlar ne yapıyor biliyor musun Ari? Şey yap. Neydi onu? Kule mule yapıyorlar. Çok güzel bir tane daha var bunda. Oy kazanmışız lan. Aga o zaman videonun sonuna yavaştan gelelim. Beyler gördüğünüz gibi 2 dakikada 2 dakikada oyun kazandık diyebiliriz aslında. 2 dakikada yatak kırıyoruz. 2 dakika 2 dakika öyle kazandık. Evet arkadaşlar o zaman videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.